Evet, Memişoğulları Grup olarak yeni gelen Massey Ferguson grubu ikinci el traktörlerimiz. Başta Massey Ferguson 6716S, Line 6 şanzıman, Exclusive paket, 2021 model, 800 saatte, ön süspansiyonlu, Datatronic 5 ekranlı, joystickli, gayet temiz ve titizlikle kullanılmış bir traktör satışa hazır. Onun yanında Massey Ferguson 5612, 2016 model, 3300 saatte, Dyna 4 şanzıman, kabin süspansiyonlu, gayet temiz bir traktör satışa hazır. Massey Ferguson 5445, 2013 model, 2800 saatte, serisinin en çok tutulan modellerinden birisi satışa hazır. Onun yanında Massey Ferguson 5440, 2013 model, 4 lastiği de 0, 3800 saatte gayet temiz ve titizlikle kullanılmış bir traktör satışa hazır. Onun yanında Massey Ferguson 5450, ön lastikler 0, 2013 model, 5400 saatte gayet temiz bir traktör satışa hazır. Massey Ferguson 4709, 2017 model, 2900 saatte arayış traktörü, gayet temiz bir traktör satışa hazır. Detaylı bilgi için açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz.